Yusuf Korcu, Furkan Kars, Berat Soylu, Ebu Bekir Soylu. Eğer sen de videoda isim olmasını istiyorsan yoruma benim de ismim metredir. Geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bunun gözleri karalığa gidiyor ha. Aslında o içerideki erkeğe çok iyi gider değil mi? Dişi olsa. Ama erkeğe benziyor sanki. Boyu posu yerinde çünkü. Bir göz karalığına bakalım. Şöyle bir yere bakalım. Acı da kendini yakalattırmıyor ha. Gel buraya. Gel. Zırt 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 zırt. Şu göz karalığına bakayım ya. O içerideki hediye gelen erkeğe çok iyi gider. Evet, Sepeto'nun size sürprizi var.
Çi? Xwedê wekale tenê bûne gotiye Xwedê wekale ew keçî Gülcan evê kolpate çûnî salê.
Gel. İnşallah bugün sepetler çiftleşmelerini yaptılar mı yapmadılar. Ben gözümle görmedim. İçeride yapmış olabilirler. Bir tane yumurta bırakmışlar. İnşallah bu sefer boş çıkmaz. Vallahi bu sefer de boş çıkarsa şimdi herkes dedi ki kuyruktan dolayı olmuş olabilir. Biz kuyrukları da aldık. Değil mi lan Zırto? Dişi de gittikçe güzelleşiyor ha, farkındaysanız. İkinci yumurta şu an bırakmak için bekliyor. Şimdi birazdan yumurtayı ufaktan bir kontrol edeceğim. Dolu boş olduğunu gösterir. Fazla açıksa boş olma ihtimali yüksek. Biraz koyuysa dolu olabilir. Hadi gelin bakalım bir. Şurada dursun.
Bismillah. Bu sefer dolu olabilir. Bir ihtimal. Tam kesin bir şey yok ama 2 gün sonra belli olur. Öbür yumurtayı yaptıktan sonra 3 gün bekleyeceğiz. 3 günün sonunda bir kontrol edeceğiz beraber. Bakalım bu sefer istediğimiz gibi oldu mu? Sepetlerden bu sefer bu sene dedik ki yavru alacağız. Ama bir nasip olmadı. Şu arka tepeyi sabuni hediye olan şunu ufaktan ufaktan kaldırmaya başladım. Yarın ya da öbür gün büyük ihtimalle çatıya çıkarmaya başlayacağım. Kuşlarla turlasın, bir iki tur atsın, ondan sonra tekten uçuracağız. Kiminle uçuracağız? Büyük ihtimalle dişi çakmaklıyla uçururum onu. Etrafı daha iyi keşfedebilmesi için. Ala yavruyu çıkardım. Ala yavru zaten biliyorsunuz 2 gün bile dışarıda kalmıştı. 2 günün sonunda tekrardan eve geldi. Ala yavru artık uçuyor. Uçuyor. Yani ala yavruyu da çakmaklı ve sabuni üçünü birlikte uçuracağız. Gio'nun yavrusu geldi, onlara yetişmeye başladı. Hatta onu bir çıkaralım. Gelin bir Gio'nun yavrusuna bir bakalım. Miro yavru. Tamam. Kapat şurayı. Hop, pardon. Evet, Gio'nun yavrusu burada. O da onlara yetişecek bugün yarın. Diğer ala yavru büyük ihtimalle onlara yetişer. Yavaş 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 yavaş, sakin. Değişik bir yavru çıktı ya. Şuraya bak. Bak o babaya gitti, bak bak babaya. Olur olur, o güzel olur. Fiziğimiz yerinde inşallah. Bir hastalık hastalık olmazsa uçurmayı düşünüyoruz. Bakın şöyle rengini daha yakından sizlere göstereyim. Ama sonradan açabilir ha. Sonradan açabilir. Çok değişik bir rengi var ya. Eski soy. Şuraya bak. %90 cihana dönüşebilir. Öyle gözüküyor. Büyüdü artık, eşek kadar oldu. Ufaktan ufaktan onları taklit edip yemek yemeye başlayacak yerde.
Adam mı oldu lan zırto? Yok, fiziği fena değil. Paça takımları falan da güzel. Biraz daha çok baba tarafına çekmiş gibi değil mi? Tepelerde çıksaydı tepe çıkmadı. Neden arka tepe vermedi onu anlayamadım. Farklı bir kuşta deneme ihtimalim var. Bakacağım. Onu şarabiden bak ayırayım ayırmayayım mı şu an onu düşünüyorum aslında. Çıkan yavru da güzel. Kötü bir yavru değil. Renk olarak muazzam. Eğer istediğimiz performansı da havada sergilerse çok iyi olur diye düşünüyorum. Al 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 sen de ye. Acıkmış acıkmış baksana. Kuşların peşinden ayrılmıyor. Şu ala yavruyu bir yakalayayım. Bunu içeride yemlerim. Çünkü bu baya bir yaramaz. Baya bir yaramaz eşek sıpası. Baba baba. Olacak olacak. İspir'e gelecek olursak İspir şöyle bir yakalayalım tabii, kendini yakalattırırsa ayağına bir kontrol. Yara sertleşmiş. Biraz daha sertleşsin. İçindeki iltihabı bak bak görüyor musunuz? İltihap nasıl çıkıyor? Bu içindeki iltihabı komple çıkaracağım. O zaman Allah'ın izniyle zımba gibi olur diye düşünüyorum. Ayak ağrıları kesilmiş belli zaten. Arap kendi kendini söktü ha. Erkek Arap yavruya kustuktan sonra kendini sökmeye başladı. Güzel de bir Arap. Eski Ankara Araplarına benziyor. Altından çıkan yavru arka tepe olsaydı var ya. Of diyor. Yemede yanında yat. Gelin bir hem onun hem de sabunun yavrularının yanına gidelim. Son zamanlarda bunlar biraz zayıflamaya başlamıştı ama ufaktan ufaktan kendilerini toparlıyorlar. İnşallah olacaklar. Öyle gözüküyor. Bakalım lan zırt olur. İyi olacaklar inşallah. Bu da Arap'ın yavrusu. Bu da oluyor. Bu gelişimi biraz daha onlardan hızlı yapıyor. Gerçi bu onlardan büyük. Fazla sürmez. Bir haftaya bunu da yere indirmeye başlarsa. Ha, bunlar biraz bizi bekletecek gibi duruyor. İyi kuş her zaman bekletir diyorlar ya. Gerçekten bekletecekler biliyorsun. Arap'ın dişisini zaten biliyorsunuz. Dişi burada. Dişinin damarı bak bak bak.
Bak bak bak. Rahat vermiyor baba ya. <laughs> Babası onun oğlu olduğu nasıl belli? %90 erkek. Ay babası gibi. Bir isim önerileri alalım bu eşek için. Cihan da herkesi uzaklaştırmaya çalışıyor. Yemliklerine ufak bir yem koyalım. Geri kalan yemini bile yesinler. Evet. Hadi afiyet olsun. Bak o da yiyor, görüyor musun? Maskot ya. Harbi mi? <laughs> Harbi maskot. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla hoşça kalın.